Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel kalp desenli bir kekimiz var. Önce kakaolu kekini yapalım. 4 yumurtaya 1,5 su bardağı toz şeker ekleyip çırpıyoruz. Bugün el çırpıcısıyla yapacağım ben. Elde çırparken yapmamız gereken önemli bir noktadan da bahsedeceğim. Görüntüyü dondurarak gösteriyorum. Çırpıcıyı bir pozisyonda tutmamak lazım. Böyle tutarsak kolumuzu çok yorar ve iyi çırpamayız. Dolayısıyla da iyi bir kıvam elde edemeyiz. Böyle dik tutup çırpmalıyız. Bir çay fincanı süt ve bir çay fincanından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyoruz. Az miktarda un ekleyip beraberinde birer paket kabartma tozu ve vanilyayı ekliyoruz. Kakao ve unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda 50 gram kakao kullandım ben. Akışkan kıvamda bir hamur olmasına dikkat edelim. Önceden margarinle yağladığım baton kek kalıbına döküyorum. Ve sonrasında kalıbı sert bir yüzeye 4-5 defa vurup kekin içindeki hava kabarcıklarının yüzeye çıkmasını sağlıyoruz. 170 derecede pişen kekimiz fırından çıktı. Mis gibi de kokuyor. Kekimizi önce ince ince dilimliyoruz.
Her iki baştaki iki dilim hariç bütün dilimleri gördüğünüz gibi kalp şeklinde bir kalıpla kesiyoruz. Evet, böyle. Bu artan kekleri asla atmıyoruz. Bunlarla size çok güzel bir cake pops tarifim olacak. Şu an ekranda gördüğünüz linkten ulaşabilirsiniz. Muhteşem bir tarif. Kaçırmayın derim. Şimdi sade kekimizi yapalım. 2 yumurtayı 1 çay bardağı toz şekerle çırpıyoruz. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Yarım paket kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde un ekliyoruz. Unlarımız önceden elenmiş olursa çok daha iyi olur. Çok daha iyi bir kıvam elde ederiz. Margarinle yağladığımız baton kalıba kek hamurumuzun yarısını döküyoruz. Daha sonra ayırdığımız en başlardaki iki dilimi kalıba yerleştiriyoruz. Ve devamında kalp şeklindeki dilim kekleri böyle hamurun üzerine diziyoruz. Sıkı olmasına dikkat edelim. Çünkü üzerine kalan kek hamurunu dökeceğiz. Araya sızmaması lazım. Keklerin üzerine tamamen kaplayacak şekilde hamuru dökelim. 175 derecedeki fırına verelim.
Ve kalp desenli kekimiz fırından çıktı. Ben muhakkak deneyin derim. Sadece kalp şeklinde de yapmayabiliriz. Farklı kalıplarla da deneyebiliriz. O kadar sıcak ki şu an tutamıyorum. Çıkan buharları görüyorsunuzdur. Kokusu müthiş. Ve servise hazır. Afiyetler olsun diyorum.